Rüyada akarsu görmek, ekseriyetle maddi kazanç, bolluk ve bereket alametidir. Dere yahut nehir misali berrak, saydam akarsu görmek, dertlerin ve meşakkatlerin nihayet bulacağına, sıkıntıların izale edileceğine işaret eder. Gürül gürül akan akarsu, hikmet, ilim ve kültür nişanesi sayılır. Akarsu rüyası ekseriyetle ömür ile de tevil olunur. Rüya sahibinin ömrü uzun ve bereketli olur. Hayatı düzgün ve huzur içinde sürer. Akarsuyun berrak bir şekilde akışını seyretmek, ömrün neşe ve sükûn ile geçeceğinin remzidir. Sakin ve yolunda akan akarsu hayırlıdır. Lakin birden suyun kesilip yatağın kuruduğunu görmek, ömrün hastalık ve dertle geçeceğine delalet eder. Akarsuyun taşkın biçimde, kenarlarına delice taşarak akması ise, üzücü hadiseler ve elem verici musibetler alametidir. Akarsuyun bulanık ve çöp yahut yaprak sürükleyerek aktığını görmek, hastalık ve huzursuzluk günlerinin çokluğuna nişane sayılır. Durgun akarsu ise ruh dinginliği ve iç huzura delalet eder. Rüyasında akarsuda kayıkla gezmek, geçimi kolaylıkla temin etmeye, kayığın su aldığını görmek, tehlikeli hallerle ve müşkilatla karşılaşmaya işaret eder. Suların birden değişip su yerine kan yahut irin aktığını görmek, o beldeye bela ve musibet geleceğine delalet eder. Bu durumda dua ve niyaz tavsiye olunur. Akarsudan su içmek, sıhhate ve afiyete işarettir. Lakin içerken dereye düşüp boğulduğunu görmek, sıhhatin bozulacağına ve hastalığa işaret eder. Bazı menabiye göre akarsu, devlet reisine, toplumun ahvaline yahut kişinin hanımına delalet eder. Bu durumda suyun hali, temsil ettiği kimse yahut hadiseye göre tevil olunur. Cafer-i Sadık Hazretleri, rüyada akarsu görmeyi üç cihetle yormuştur. Uzun ömür, güzel geçim ve sıhhat. Akarsuya düşmek, kişinin kendi iradesi haricindeki hadiselerle yüzleşeceğine, ne kadar gayret etse de işin altından kalkamayacağına nişanedir. Berrak akarsu görmek, ömrün neşe ve huzur ile geçeceğinin müjdesidir. Bu rüya umumiyetle hayır ve bereket ile tevil olunur.